Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Lethal Company ile karşınızdayız. Bugün e, ekiple oynuyoruz. Bakalım şimdi bana oyunu öğretecekler. Bizim pis moderatör falan var. Diğer twerk yapandı. Şu pis moderatör. Diğerleri de hepsi kardeşim bunlar. Bakalım şimdi oynayacağız biz.
Hepinize merhabalar.
Bir şekilde bana öğretecekler.
Abi hepsi kardeşim deyince Suriyeli gibi olduk.
Ben oyunu bilmiyorum. Kendileri biliyorlar.
Kardeşlerim, arkadaşlarım.
Hadi gidelim bakalım.
Gelin gidiyoruz.
Koşun koşun koşun.
Beni takip et.
Seni bir takip edeyim bakayım, koş. Şimdi canavar gelirse ne olacak? Ya onu düşünmüyorsun hiç.
Kaçacaksın?
Kaçacağım mı?
Ha canavar.
Yaratık var.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu oyunun mantığını söyleyin bana, anlatın.
Dikkat var.
Hem bilmeyen arkadaşlar varsa onlar da öğrensin.
Tamam, şimdi gö- gördüğünüz gibi girdik.
Sağda yaratık var.
Allah bir şey var lan dur.
Ne oluyor lan? Oğlum çok karanlıksın ya.
Bir yerden bir canavar sesleri geldi. Neredesin sen? Gel buraya gel.
Ha, beni, beni yalnız bırakmayın oğlum.
Ben sana anlatayım.
Bu tarafta
Gel gel ben sana burada anlatayım.
Anlat bana. Anlat.
Şöyle gel.
Geleyim.
Şimdi bu oyunda bak girdin, böyle bir binaya girdin. Onu gördünüz az önce.
Evet.
Buralara geçiyorsun. Buralara gidiyorsun. Eşya topluyorsun. Eşyaları satıyorsun.
Ha, o zaman başla. Şimdi arkadaşlar anladığım kadarıyla eşyalar buluyoruz.
Hadi.
Biz e, scavenger'ız.
Al.
Yani
Burada burada bir şey var. Buraya gelme.
şey yani biz böyle topluyoruz arkadaşlar. Buradaki eşyaları eşyaları toplayıp satıyoruz. E, zannedersem belli günlük bir satma limitimiz mi vardı bizim? Hani kotamız mı vardı?
Evet.
O kotayı doldurmaya çalışıyoruz. Burada canavarlar var arkadaşlar. E, bu canavarlar random geliyor ve her canavarın farklı bir olayı var. E, bir de şu an oyunda şöyle bir durum var. Sesleri biz oyun içi konuşuyoruz. Birbirimizden uzaklaştıkça seslerin duyulması da zorlaşıyor. Hatta bir zaman sonra duyulmuyor.
Hadi oğlum.
Hatta fark etmişsinizdir. İçeri girince ses değişti.
Bakalım.
Şimdi bakalım nasıl oynanacak. Ben bizimkileri bir takip edeyim. Valla korkuyorum ha. Oğlum bak bir şey falan çıkarsa yemin ediyorum çığlık attırma bana ya.
Yok yok bir şey yok.
Sonra millet şey yazıyor. Buna mı korkuyorsun yazıyor. Korkuyorum kardeşim, ne yapayım. Ben Burak'ı takip edeyim arkadaşlar. Burak'ın önden gitsin. Burak'ın korkarsa kaçarız.
Tamam.
Ulan işte moderatör dediğim böyle olur lan. Helal olsun sana çocuk. Lan lan lan.
Tam başladığımız yere geldik. Dur dur gel.
Oğlum seni takip etmese miydim ya?
<laughs> Gel gel. Yok.
Yanlış kişiyi takip ediyorum. Oğlum yeter artık ya. Beni bir yere çıkart ya.
Burası da yok.
Bu ne böyle?
Ya ben de çıkamıyorum ki.
Hayır, ha bir de şey demeyi unuttum. Oğlum bir şey geliyor lan. Ananı satayım.
Allah.
Ne yapıyorsun lan? Deli bebe. Dur Efe'yi takip edeyim. Efe bilir kişi gibi koşuyor.
Arkadaşlar bir kişi kaldı.
Ölürse ilk Efe ölsün. Efe şey arkadaşlar bizim şey shield'ımız. Şurada bir şey var. Oha aldım. Ben gidiyorum. Ben gidemiyorum. Çok karanlık.
Aa iki kişi. Yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Burada bir şeyler var.
Aa, yok, yok, onlara bak. Işığı kapattılar, ışığı kapattılar.
Işık kapandı.
Efe, E- Efe, Efe kapatıyor. Efe kapatıyor ışığı. Ben şimdi bu şeyi ne yapayım lan? Elimde bir şey var benim.
Ya anne kefesi, ben çok korktum. Onu gel. Şey, e, çıkışı bulalım abi.
Oğlum gel diyorsun da sen yolu bilmiyorsun ki. Baksana belli zaten.
Yaratık geliyor, yaratık geliyor, yaratık geliyor.
Gene gitti çıkmaz sokağa soktu bizi.
Beyler yaratık geliyor. Ege
Ben sanki biliyorum
Nereye
kaç, Ege kaç.
gibi.
geliyor lan?
Şöyle gidersek. Oğlum ses geliyor.
Burak bir yerden nefes alıp verme sesi duydum.
Geri döndüm. Ses geldi oradan.
Gel gel.
Şu elimdekiyle vuramıyor muyum canavara?
Ne ses?
Hani tutup kafasına
Yok.
Yok.
kafasına böyle.
Yok.
E, Efe bir girsene, ben orada mıyım?
Oraya gitme gel. Aha. Bulduk bulduk gel bulduk gel.
Bulduk mu?
Yakalanmamışız bu.
Oğlum ne, nasıl bulduk lan? Burası değil.
Değil değil zaten. Onu değil. Burada bir şey yok.
Bir de burada bir şey yok diye roleplay yapıyor ya. Bulamadı.
Burada hiçbir şey yok. Burada hiçbir şey yok.
Bulamadı şey yapıyor. E burada bir şey yok abi. Ben zaten buraya bakmaya geldim. Yolu aradığımdan değil.
Ya gelmişken bakıyoruz. Burada yok.
Aa bir şey oldu.
Örümcek var.
Oğlum. Şunu bir atsaydık ya.
Gel gel.
Ben rahatsız oldum. Sanki böyle bu elimdeyken kaçamazmışım gibi.
Yok kaçarsın da.
Oğlum gene buraya geldik lan.
Ha. Tamam. Do- Doğru yolda olabiliriz. Hiçbir şey göremiyorum ama.
Efük sen niye ışıkları kapatıyorsun? Ha?
Abi makineleri kapatıyorum ki sessizlik olsun, yaratıkları duyalım.
Ben yaratıklar değil de önümü görmek istiyorum.
Ben hiçbir şey göremiyorum.
Boş ver, aç ışığı ya.
Boş ver abi.
Yaratıktan korkan senin gibi olsun Efe. Duyuyor mu ki bizi? Bizi duymuyor muhtemelen. Ar- atabilirim arkasına gelmiş. Efe de çok iyi bir insan. Koş koş.
Çok ayıp.
Uzaklaşalım da arkasından konuşayım. Oğlum bu çocuk ne olacak böyle ya?
Alo.
Oğlum Buran gerçekten yeter artık ya.
Alo.
Alo.
Aha, aha bulduk bulduk. Dur. Nereden geldin lan?
Yürüyün.
Buran seni takip
Buradan dönün.
Şu göster.
etmesem mi ki?
Tamam tamam takip et.
Ben ben Kaan'ı takip edeyim ya.
Aa orada.
Kaan daha bir... Oğlum Kaan, Kaan dedim de maşallah dediğim üç gün yaşıyor gibi bir şey oldu şu an.
Dur, dur, pardon, pardon.
<laughs>
Sayfa abi görünce bir yön algım uçuyor.
Ha, bulduk bulduk.
Buradan çıkabilirsiniz buradan.
Bulduk mu? Ben bunu şimdi dışarıya mı bırakayım?
Bulduk bulduk. Buraya bırak aynen. Bunları gemiye de götürebiliriz.
Arkadaşlar biz beş kişiydik. Diğer diğer kişi ne? Bak.
Oğlum bizden bir kişi eksik lan.
O ipi nerede?
Kaçtı öldü. Öldü.
Hayır. Olamaz. Çabuk. Hayır şey de sıkıntı. Sesini de duyamıyoruz.
Heh, tamam. Alo.
Bir dakika ya. Ben şuna şunu alayım, ben de şeye götüreyim. Hem bir onu görmüş olalım. Gemiye götüreyim arkadaşlar.
Ha
Alo, alo.
Bunların daha nasıl işlediğini bilmiyorum ama
ölmemişsin lan. Efe öldü diyor.
Vereyim. Ana.
gemi nerede göremedim. Gemi nerede lan?
Şey, sağ klik basmaya devam, çıkar illa bir yere.
Ha, sağ klikle şey mi yapıyoruz?
Evet evet.
Ben hala gemiyi göremiyorum ama.
Tarama yapıyorsun.
Ha, şu,
Gel gel aşağı gel.
Aşağıdan gel, aşağıdan gel.
Buraya atla. Bir şey olmaz.
ha ship diye yazıyormuş.
Şu ileride gel.
Arkadaşlar sağ klikle tarıyormuş etrafı.
Evet.
Etrafı tarayarak zannedersem itemleri de gösteriyordu değil mi?
Evet. Bunu itemleri de gösteriyor bu arada. Hani gezerken sağ klik bas.
Tamam. Tamam.
Aynen.
Yani az çok bana anlattılar hani böyle böyle diye. Şimdi bunu direkt buraya bırakıyor muyuz?
Evet.
Yoksa bunu sattığımız bir yer var mı böyle?
Ee,
Bunu bırak.
Oğlum bu neyin vidası lan?
satma işlemi en son. Şimdilik gemiye bırakmak yeterli.
Efe!
O benim videom.
Hı.
Neyse Efe dur. Ortam müsait değil. Biz biz olunca söylerim.
Tamam.
<laughs>
Hadi gidelim. Arkadaşlar şey diyecektim.
Saat altı oldu. Gel bence gitmeyelim.
Efe bu elimdeki vidayı görüyor musun diyecektim de.
Gel gel. Gel gel gel. Geri gel geri gel.
Pis bir şaka yapacaktım. Nereye gidiyorsun?
Yapma.
Saat altı oldu. Biraz geç oluyor artık. Biz de kalksak mı arkadaşlar yavaştan?
Götürüyorum size.
Kardeşim saat altı diye yani biz buraya niye geldik?
Gidiyoruz ya buradan.
E, o kötü kötü oluyor.
Ha?
Boş ver sen şey yapma.
Çok geç.
Oğlum ben canavarlarla kapışmak istiyorum yani.
<coughs>
Yok yok yok.
Yok bak burada giriş değişti. Bu ne oğlum?
Yok, haritalar değişiyor. Rastgele dizayn ediliyor her girişimizde.
Aha şurada şey var.
Beyler.
Metal parça.
Beyler.
Efe. Bak ben dışarıdayım, duyamıyorum.
Ha?
Çok iyi lan.
<laughs> Ne oldu?
Alo.
Buradan karşıya gelin, yanıma atlayın.
Ben dışarı çıktım. Ne oluyor oğlum gene? Ben gene buranın arkasına düştüm ama.
<laughs> Gel gel bir şey yok gel.
Yani. Buran vallahi var ya bir şey çıkarsa çığlık atarım bak. Oğlum evini de biliyorum.
Tamam biliyorum biliyorum, ben de atarım.
Gelir seni döverim.
Ben de atarım, farkındayım.
Ha bu arada bilmeyenler için Buran benim kardeşim arkadaşlar. O yüzden pis moderatör falan diyebiliyorum.
Allah.
Ne oluyor oğlum, nereye gidiyorsun?
<laughs> Gel gel.
Hani o yüzden Buran'a istediğimi söyleyebilirim lan, abisiyim ben. Şey yapmayın yani. Moderatörüne bu kadar şey mi olur falan.
Onda sıkıntı yok ya, aynen.
Sus lan abinin ben senin, tabii ki olmayacak.
Ee, arkadaşlar aküyü söktük, haberiniz olsun.
Gel gel.
Yürü.
Tamam bir şey demedim ya.
Aküyü söktük, aküyü söktük, haberiniz olsun.
Aküyü mü söktük? Aküyü sökmüşüz.
Aynen bak.
Bu piston aşağı indi gibi bir şey mi?
<laughs> Evet.
Dur. Nereden gidiyoruz? Ben atlayayım mı?
Yok.
O, tabii ki atlamayacağım.
Göremiyorsun.
Atla deseydin.
Abi aküyü sökünce dünyadaki yaratıklar falan çıkıyor, böyle bir şeyler oluyor.
Ha, atlama diyor, gel. Atlama boş ver.
Yok ya şaka yaptım zaten. Buran atla onu şey yaptım yani. Atla deseydi dövecektim.
<laughs> Gel gel.
Nereye gidiyoruz oğlum? Buran sen anahtarla ne yapacaksın?
Ortada bir şey yok, pardon.
Bıçak gibi tutmuşsun onu.
O şey, kilitli kapılar var bazı yerlerde.
Ya bu, burası labirent, alt kat labirent ya.
Onları onları açabiliyorsun.
Anladım. O zaman biraz riske girelim lütfen. Ben biraz korkmak istiyorum. Ben tek gideyim şöyle. Oğlum ben tek ben, ben beni tek bırakma ama gel gene de, tamam mı?
Koş o zaman. Koş koş koş.
Bak bakalım.
Çok teşekkür ederim. Tamam geliyor.
Dur burada bir şey yok.
Neredesin? Ha.
Oğlum heh, senin kafanı gördüm.
Korktum burada.
Sağdan sağdan ilerliyorum.
Oğlum şu vana başları var ya, şunları göz zannediyorum, tamam mı?
Çok korkunç evet.
Uzaktan böyle şey oluyor. Arkadaşlar korkmaya var mısın? Ya ne yapıyorsun oğlum sen?
Bana dinleyebilir miyim şu an?
<laughs> Ya gerizekalı mısın?
Teşekkür ederim.
Allah'ım yarabbim. Çökmüş orada.
Ne oldu?
Lan canavar zannettim. Çökmüş şöyle bekliyor manyak. Sessiz sessiz.
Sessizce seni korkutmaya çalıştım da olmadı.
Oğlum gene nasıl buraya çıktık ya? Ben sabahtan beri koşuyorum orada.
<laughs>
Gel abi gel.
Nasıl olabilir? Geleyim abim. Gene buradayız ya.
Buradan gittiniz mi hiç?
Buradan, burada yol yok ki.
Oradan bir şey yokmuş. Orada bir şey yokmuş.
Dur bir dakika, şu kapıdan gidelim bir de. Bu kapıdan da gidemiyorsun. Nereden gideceğiz lan? Ben gene bir kaybolmaya
Oradan
Orada aşağıdan işte ya.
gidiyorum.
karşıya karşıya atlayalım bence oradan.
Ben...
Ben kaybolmaya gidiyorum. Kaybolamıyorum da.
Ne flash oğlum?
Çıkmaz sokak hep.
Flash, flash olan mı var?
Flash da yok. Arkadaşlar biraz sizin karanlığa boğduk ama. Yapacak bir şey yok. Ben de bilmiyorum. Nereden gideceğiz?
Allah bir şeyler var burada.
Ben varım oğlum, gel.
Bura aksa...
Yok lan öyle değil.
Hadi.
Gel lan gel, korkma oğlum, abin yanında lan.
Ben, ben varım.
Aha şurada kapı var, gel. Oğlum new creature data sent to terminal dedi.
Gitti gitti.
Canavar var burada bir yerde herhalde.
Baş,
Oğlum Efe korktum seni bir görünce Efe ya.
başkaları da görmüş olabilir.
Gerçek hayatta da seni görünce korkuyorum.
<laughs>
Nereden gidiyoruz lan, ne oluyor? Bu kapıyı niye açtı? Kapıdan niye orada bir şey yok mesela? Ananı s**eyim senin.
Allah. <laughs> Gel gel.
<laughs> ya, ya o ne yapıyor orada?
Gel gel. Gel gel slime var ona takılma gel.
Onu dövemiyoruz mu?
Gel gel bana gel bana gel.
Onu dövemiyoruz mu?
Ya dövüyoruz da kürek lazım gel.
Ya.
Oradan değil.
Yavşak oğlum, seni yazdım lan. Oğlum biz niye buraya giriyoruz?
Oradan
Korktum lan.
Oğlum slime geliyor.
o
Bu ne?
üstünden atlaman lazım onun o şey vuruyor.
Girme.
Slime.
Dünyanın en saçma şeyi olabilir o düşmanı.
Öldürüyor oğlum, direkt öldürüyor ya.
Ne oldu lan? Ar- arkamdan dolandım.
Arkasından geçer.
Heh, ne oldu? Aha bir yere geldik. Server odası.
Burada item oluyordu genelde diyecek ama yok. Aha yok.
Alo.
Oha oğlum ne yaptınız?
Aha.
Buraları lootlayın.
Çarkları sökmüşler. İşte bu ya.
Tamam ya, burada da bir şey yok, gidelim abi.
Şu vanayı sökemiyoruz mu?
Yok.
Gel gel çıkalım mı?
Çıkalım mı?
Bakalım nasıl çıkacağız ya? Bunaldım artık ya.
Oğlum ben harbiden bu nasıl izleyiciler de şu an kriz geçiriyorlar.
Diğer taraftan şuraya. Şu an yanlış taraftayız.
Gel gel e, gel gel.
Gel gel diyorsun da nereye gel gel? Gel gel diyorsun, gene benim arkama geçtin.
Bilmiyorum Efe'yi
Oğlum ben gene korkmak istemiyorum. Birazcık adrenalin yetti bana.
Oğlum bir şeyin sesini mi duyuyorum?
Ne oluyor? Bizimkiler öksürdü gibi diye.
Konuşabiliriz mi?
Allah.
Ne yapalım?
Nasıl?
Evet mi konuşalım?
Burada yok mu bir şey ya?
Kaan.
Ay sessiz sessiz almışlar, toplamışlar, gidiyorlar.
Kaan arkanda çocuklar öksürünce seni mimik zannettim oğlum.
<laughs>
Ya Kaan'ı bir tek ben mi duyamıyorum adam akıllı ya? Ya ben duyamıyorsam muhtemelen e, izleyiciler de duyamayacak da.
Benim sesim gelmiyor mu? Allah Allah.
Geliyor da çok kısık geliyor.
Yok geliyor aslında.
Burak şunu aç ya.
O değil.
Ne oluyor lan?
Bir
Açma açma orası
Açma.
şey oldu, bir şey oldu.
şey. Oraya
Bir şey var orada. Oğlum hayırdır lan?
Slime var açmayın.
Slime var orada. Açma açma.
Oğlum açamıyorum zaten, kilitli diyor.
Açma.
Şimdi onlar yukarı çıktı. Ben onları <laughs> takip etmek istiyorum.
Evet, yukarı yukarı gel gel. Biz de onları takip etmeye çalışıyoruz.
Siz, sizin, sizin arkanızda durmak istemiyorum.
Nereye gittiniz ya?
Oğlum onlar acayip bir ikili olmuşlar ya. Ben koşuyorum.
Evet.
Oğlum ben çok şey oldum ya burada.
Değil mi? Oraya gideceğiz çünkü.
Ya az önce doğru yönde gittim. Niye?
Ben gene koşturayım şöyle ya. Burası çıkmaz sokak. Ananı satayım. Sa- Kaan sen lan ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Kaan'dan korktum ya.
Yok ya bu ne ya? Slime.
Şurada slime var. Hop.
Tamam tamam, slime'ın buradan gelin.
Ananı satayım.
Gelin gelin. Burak.
Çok vurdu. Oğlum sen, seni öldüreceğim. Sakat kaldım lan ben.
Dur geldi gelsin. Geldi.
Ben koşamıyorum ha.
Oğlum bu taraftan gelmemiz lazım.
Aha ses geliyor. Ananı sattığımız salak çocuğu.
Aa, Emre A F K oldu.
Mal oğlum al.
<laughs> Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Geri zekalı oradan. Bu var ya, bu daha yeni benim aklımı aldı ya.
<laughs>
Oh be. Temiz hava ya şükür. Oh.
Oğlum,
Rahatladım ha. Alıp gidiyoruz mu artık? Ben de aldım.
abi diğerleri artık kendi başının çaresine baksın, gel biz gidelim.
Yapacak bir şey yok. Biz gemiyi çalıştırıp gidebiliyoruz mu?
Abi onları bırakmayalım.
Evet.
Bence onları bırakalım.
Bakalım gidebiliyorlarsa gelsinler.
Onlar...
Onları bıraktığımız zaman para kaybediyoruz.
He, o zaman olmaz. E bunlar çıkana kadar şimdi aylar yıllar geçer muhtemelen.
Efe, Efe ölmüş.
Efe ölmüş mü?
Buğra, Buğra da kıpırdamıyor. Burada da karakter etkisi göremiyor.
<laughs> o, o korkudan var ya hareket etmiyordur ha.
Abi kaldır şalteri gidelim.
Şimdi biz mesela bu şeyleri nerede satacağız?
Buğra, artık Buğra diye bir kardeşin yok.
Ne kadar ettiğini nasıl biliyoruz?
E, sağ tıklayınca fiyatı yazıyor.
Ha, sağ tıklanınca fiyat yazıyor.
Bunları da en son e, bizim şirketimizin bir yeri var, oraya satıyoruz.
Aa, şu an e tamam şey totalde iki yüz elli yedi dolar yapmışız. Gidebiliriz aslında.
Olsun, son güne kadar şey yapmak iyidir.
Ha bunun bir de gün sayısı mı var böyle?
Lootlamak. Tabii tabii bak deadline diyor burada, iki gün kalmış.
Ulan bu ikisi öldü. Arkadaşlar Burak'la Efe'yi kaybettik.
Yapacak bir şey yok. Başımız sağ olsun artık. Zaten ikisinin gitmesi iyi oldu. Bize daha çok para düşecek. Para beşe bölünecekse üçe bölünüyor artık.
Ayıp ediyorsun abi.
Yani demek istediğim Burak'ın öldüğü iyi oldu. O son günü de şey yapalım, bitirelim.
Hadi gidelim. on tane walkie talkie aldım.
Sonra da bölüm sonu yapalım da kardeşim şeyi rahat bıraksan artık.
on tane walkie talkie mi?
Dolabı. Adam dolabı ne yapıyor ben anlamış değilim yani.
Konuşmayın. Benle konuşmayın.
Süsten dolabı ne yaptın oğlum?
Arabayı alalım, ondan sonra yaparım.
Şunu çeker misiniz? Teşekkürler.
Huu, burası yağmurlu bak.
Neyle çekiyoruz?
Fark.
Arkadaşlar buraya gelin. Kargo geldi. Teslimat aracı.
Dondurma kamyonu.
Aha, harbiden lan.
Arkadaşlar
Bunları gemiye taşıyalım.
Bu ne lan?
alırsınız.
Bunlar item satın aldık az önce.
Ben niye satın alamıyorum? Benim param yok çünkü.
E şey, hepimiz aldık birden fazla, gel gemiye koyacağız.
He, anladım. Işık falan değil mi?
Vallahi ışık aldılar mı bilmiyorum. Işık aldınız mı?
Dur lan, gemi, geminin girişi nerede?
Telsiz almışlar.
Te, telsizde istediğimiz yerden konuşabiliyoruz mu?
Alo, alo, alo.
Alayım bir tane.
kırk beş kırk iki merkez.
Telsizden konuşabiliyoruz, evet.
Oo, çok iyi. Alo.
Q ile açıyorsun. E, Q ile açtıktan sonra e, sol kliğe basılı tutarak sesini iletiyorsun.
Sol klik. Alo. Alo Burhan, duyuyor musun?
Geliyor geliyor tamam geliyor.
Adam ol.
Ama unutma onun da şeyi var. Kullanmadığın zaman kapat. E, yukarıda bak solda şarjı bitiyor.
Ha, şarjı var. Çok iyiymiş lan.
Aha.
Bak bu detaylar hoşuma gitti oyunda.
Evet evet. Gemide şarj ediyorsun tekrar.
Bak çok güzelmiş bu. Bir fener falan da almamız lazım. Bende para yok diye alamadım değil mi ben de aynı?
Evet. Bu şey nerede ya? Aha gel gördüm.
Gördün mü? Arkadaşlar vallahi oyun e, arkadaşlarla oynayınca keyifli bir oyun. Onu söyleyebilirim. Ya beraber takılıyoruz işte. E, inşallah beğeniyorsunuzdur da. Ben gene Buran'la takıldığım için <laughs> kaldım burada. Millet gitti topluyor bir şeyler. Buran'a uyarsan böyle oluyor işte. Oğlum bak gene ben korkmak istemiyorum. Burada bir şey yok. Ama izleyicilerim için korkacağım. Yapacak bir şey yok.
Ha, hadi bakalım. İşte show must go on yani böyle.
Yani şu an karanlık odalarda insanları şeye sokmak istemiyorum, krize. Ama biz buradan gidiyoruz. Buran kesin biz kayboluruz abi.
Yapacak bir şey yok ya biraz böyle.
Neyse arkadaşlar, ölürsek de ölürüz. Aha şurada bir şey var.
Ne ya?
Böyle eğilip geçebiliyoruz mu buralardan? Oo çok iyi.
Evet.
Yani çok iyi derken öyle aman aman böyle şey değil ama tabii ki. Gene geldi buldu bizi ya.
Allah.
Ya şu çocuktan bir kurtulamadık ya.
<laughs>
Ne güzel öldü diye seviniyordum. Gene doğdu geldi ya. Ananı satayım slime ya.
Allah! Dur.
Ne oldu oğlum?
Kaç kaç. Bir şey geliyor. Kaç kaç sen devam et.
Slime da var. Seni ağzına sıçacağım, sen bekle.
Yok.
Geliyor geliyor.
Ne var ya? Ha. <laughs>
Yengeç şerefsizi.
Vallahi geliyor.
Ben şuradan gidiyorum arkadaşım. Oğlum ben gene bilmediğim diyarlara geldim. Ey arkamdaysınız.
Kaan abi neredesin?
Kaan, Kaan. Tamam.
Ne?
Anlaşılmadı. Tamam. Arkadaşlar biz nereden gideceğiz?
Ne yapsak ya?
Arka, ar, ar, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Lan. Sen ne ara buraya geldin? Arkamda değil miydin ya?
Oğlum ben beni bilmiyor musun? Ben çok hızlı kaçarım. Buran biz ne yapıyoruz şu an? Ben korkudan hareket de edemiyorum.
Gel gezelim ya.
Ne yapacağız?
Gel gezelim ya, aşağı gel.
Geliyorum hadi.
Slime var burada.
Oğlum bu slime'ın olduğu yerde canavar da vardı.
Allah.
Aa şey lan. Bizimkiler gemiye mi gitti ki?
Ha evet evet, gemiyi bulmuşlar.
Gel hadi biz de gidelim. Şuradan çıkalım ya.
O şeyler senin iki çık dışarı.
Ha?
Heh. Senin ikidir korktuğun yaratıklar.
<laughs> Çık dışarı.
Çık.
Evet.
<laughs> Onlar şey eşya çalıyor bazen. Tek başına takıldığında ya da böyle çok zorlamazsan tehlikeli olmuyor.
He.
Ama e, şey bunlar sürü halinde de gezebiliyor. Onlar biraz tehlikeli. Bir de çok böyle yanında durmazsan bir şey yapmıyor.
Anladım.
Ha bak bunlara da- bak gel gel gel. Ha, orada da arılar var. Onlar da elektrikli.
He.
Onlar da sıkıntılı.
Onlardan da uzak duracağız. Yani komple tehlikeli burası.
Yani bunların şeyi oluyor. Kovanları oluyor. Kovanları alabilirsen eğer onlar çok para ediyor.
Aa iyi bari. Bak burada da var arı topluluğu.
Tamam ben geri çıkıyorum. Abi ilerideki sağında et var. Gitme gitme. Ne o? Slime mı o?
Ne yapıyorsun lan Efe?
O Efe buradan taktiksel
Ha
Bana yardım
şey yapıyor.
bakın burada da
çalışıyorum.
Ben ben biraz kamçılayayım.
aynen aynen burada da böyle bir şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar.
Gelip çöker yalnızlıklar, dört yanımda taş duvarlar.
Adamlar taktiksel ya.
Bilmiyorum, bir şey var orada.
Adamlar çıkmaya çalışıyor ama haberin olsun.
O şey var. Çıkmaya mı çalışıyorlar?
Evet saat altı oldu ya.
Onları bırakıp kaçalım.
O ne şu anda? Burada bir şey var mı?
Onları bırakıp kaçalım. Şu an zenginiz.
Durumları nedir?
Bırakıp kaçmıyoruz mu onları?
Adam arkada bırakmayalım ya. Yok.
Bravo, bırakmayacağız zaten. Siz durun da ben şu anda konuşacağım.
Ne demek bırakmayacağız? Bence bırakalım onları.
Yok yok.
Arkadaşlar hizmetleriniz için teşekkür ediyoruz. Ama bizim gitmemiz lazım. Kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bitti mi şu an?
Bak bak üze- üzerinde bir sürü para vardı.
Hoş.
Vallahi.
Kaan Efe yaptı.
Gel benimle.
Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi topladığımız itemleri satıyoruz.
Bak şimdi buraya koyuyoruz. Zile basıyoruz sonra.
Ha, zile basıyoruz bir de.
Abi zile spam at ki yaratık çıksın. Zile spam at.
Evet evet.
Kaç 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 kaç.
Oğlum zile spam at diyorsun. Yapşak neredesin sen? Sana vuramıyor muyum?
At abi at. Bura.
Abi şu malları satsana. Bak sen şey yap diye geride bekliyorsun.
Başka var mı burada şey satılacak? Var. Bir tane daha var. O iki tane, üç tane, beş tane. Al, al, al. Bunları da sat.
Bura niye konuşuyorsun?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya satıyoruz. Bu şekilde topladığımız itemleri.
Bas bas.
Bir bakalım parayı mesela nasıl veriyor? Parayı hepimizin kalıcı olarak mı veriyor? Mesela ben başka oyuna girdiğimde para üstümde kalıyor mu?
Ortak para.
Hayır.
Yok.
Bu
Yok bir save özel.
Ha sadece bura...
aynen save özel.
Hocam, Öykü hocam bize flashlight alır mısın?
Lan ben niye satamıyorum bunu?
Koy.
Abi bu bir beş on kere basacağım.
Bir şey diyeceğim bir de. E, para konusunda ne dediniz? Duymadım.
Her save dosyasında ayrı para oluyor.
Para geçici.
Ha bu ananı satayım, ben niye çekiliyorum lan içeri? Bu mesela e, save'de oynamaya devam ettikçe şey olacak değil mi?
Evet.
Devam edecek.
Birikiyor evet.
Anladım. Farklı bir save açmadıkça para kalıyormuş.
Öyle oldukça daha büyük teçhizat ediyorsun işte.
Şunu da satabiliyoruz mu? Satalım bunu da. Tamam. E, o dur.
Onu satma, onu satma, o dursun. O dursun, o dursun, onu satma.
Lan tamam anladım, sus. Bir şey diyeceğim. Bu kadar değil mi?
<laughs> Ee,
Başka göstereceğimiz bir şey var mı?
Var ya, git git devam et.
Yok oğlum burası boş ya. Gel gel hadi. Burası kolay lan. Ananı satayım.
Tabelalara birini vereyim mi size abi bana?
Allah. Kaç. Fuck this shit, I'm out. Hmm, fuck this. Allah. Allah. Allah.
He's not. Vur vur vur. Vur. Allah. Bırak lan çocuğu. Git lan buradan. Al Efe. Biraz. Allah hala tava. Onun gibi bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir şey geliyor.
Gelir uzaktan dalgalara karışmış. Kavuşamam.
Gel benimle. Lan bırak onu. Seni o zamanlar. Ananı satarım seni.